Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda üçlü trabzan nasıl yapılır onu anlatacağım. Benim ipim şöyle bir patik ipi. Tığım da 4 numaralı bir tığ. Üçlü trabzan yaparken önce zincir çekmemiz gerekiyor. İpi şöyle çevirdim. Tığ geçirdim. Başına doladım, çektim. Bir düğüm oldu. Başına doladım, çektim, bir zincir. Başına doladım, çektim, ikinci zincir. 3, 4, 5, 6, 7, <clears throat> 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Aslında saymam gerekmez. Ben sadece yaparken sayı vermiş olmak istedim. Şöyle göstereyim. Zincirlerimiz. Üçlü trabzan yaparken başına bir kere doladım, ikinciyi doladım ve en yakındaki zincire battım. Bir daha başına doladım, çektim ve tığın üzerinde 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek oldu. Başına doladım, çektim. 2 taneden çektim. Bir daha başına doladım, 2 taneden çektim. Bir daha başına doladım, üstündeki 2 taneden çektim. Tekrar başına 1, 2 kez doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Başına doluyorum, çekiyorum ve tığın üzerinde 1, 2, 3, 4 tane ilmek oluyor. Bunu toplamda 3 hamleyle çekip çıkaracağız. Bir kere başına doladım, 1, 2. 2 taneden çektim. Bir daha başına doladım, 1, 2. 2 taneden çektim. Bir daha başına doladım, 1, 2. 2 taneden çektim. Başına doladım 1, başına doladım 2. Battım. Başına dolayıp çektim. 3 tane oldu. Pardon, 4 tane oldu. Başına doladım, son 2 taneden çektim. Başına doladım, son 2 taneden çektim. Başına doluyorum, son 2 taneden çekiyorum. <clears throat> Bir daha başına doladım. 2 kez.
Bir sonraki zincire battım. Başına dolayıp çektim. Tığın üzerinde 4 tane ilmek oldu. Başına doladım. Son 2 taneden çektim. Başına doladım. Son 2 taneden çektim ve başına dolayıp son 2 taneden çektim. Bir daha başına doluyorum 2 kez. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım. Son 2 taneden çektim. Başına doladım. Son 2 taneden çektim. Başına dolayıp son 2 taneden çektim. Şöyle göstereyim şu ana kadar yaptığımızı. Bir sonrakine geçerken başına doladım. Bir daha başına doladım. Bir sonraki, bakın zaten aldığınız zincir şurada kendini gösteriyor. Bir sonraki zincire battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. Çekiyorum, çekiyorum. Bir sonrakine geldiğimde başına doladım, bir daha başına doladım. Şöyle bir odaklayalım. Evet. İki kez başına doladım. Bir sonraki zincire battım. Başına dolayıp çektim. 1, 2, 3, 4 tane oldu tığın üzerinde. Başına doladım. Son 2 taneden çektim. Başına doladım. Son 2 taneden çektim. Başına doladım. Son 2 taneden çektim. Normalde zincirlerimiz bu kadar geniş olmaz tabii ki ama ben video çekerken nereye battığım görünsün diye birazcık geniş alıyorum. Yani geniş yapıyorum zincirlerimi. Siz yaparken bu kadar geniş bırakmayın tabii ki. Ben sadece dediğim gibi videolarda nereye battığım, tığı nereye batırdığım görünsün diye birazcık geniş yapıyorum. Geniş çekiyorum zincirlerimi. Başına doladım iki kere. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, çektim. 4 oldu. Çekiyorum. Evet. 1, 2. 1, 2, 3 sayıyoruz bunu tığın üzerinde. Evet. Dördüncüyü de bir sonraki zincire batıp başına dolayıp çekmiş olduk. 1, 2, 3, 4. Başına doladım. Son iki taneden çektim. Başına doluyorum. Son iki taneden çekiyorum. Bunu sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Yani farklı bir şey yok. Tekrar başına doladım. Son iki taneden, pardon, <laughs> başına doluyorum. 3 oldu. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, çektim ve 4 oldu. 2 taneden 2 taneden çekiyorum. Bir daha başına doladım son. <clears throat> Başına doladım 2 tane.
Bir sonraki zincire battım, başına dolayıp çektim. Başına doladım, son iki taneden çektim. Bir daha başına dolayıp son iki taneden çekiyorum. Yani bunu 3 hamlede çekmiş oldum. 1, 2. 2 kere doladım. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, çektim. Tığın üzerine dörtlemiş oldum. Başına doladım, iki taneden çektim. Başına dolayıp iki taneden çektim. Başına doladım, battım. 2, 2, 2. Başına doladım, battım. Başına doladım, iki taneden iki taneden çekiyorum. Başına doladım, bir daha doladım. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, iki taneden çekiyorum. Başına doladım iki kez. Bir sonraki zincire battım. 2, 2, 2. 2 kere başına doladım. Battım, çektim. Tığın üzeri 4 oldu. Başına doladım. Son iki taneden çekerek tığın üzerini bitirdim. Bir daha başına doladım iki kez. Bir sonraki zincire battım, başına doladım, çektim. Başına dolayıp son iki taneden son iki taneden çekiyorum. Artık sonuncuyu yapıyoruz. Yine battım. Tığın üzeri 1, 2, 3, 4. 4 oldu. Başına doladım. 2 taneden çektim. Başına doladım. 2 taneden çektim. Bir daha başına doladım. 2 taneden çektim. Şöyle göstereceğim. Bu da üçlü trabzanımızdı. Şöyle gösterelim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.